Merhabalar, 2021 kira beyannamesi hazırlayacağız. Öncelikle Google'a hazır beyan yazıyorsunuz. İlk başta çıkan yere tıklıyorsunuz. Şuradan sisteme giriş, E-Devlet ile giriş. Buradan TC numaranızı ve şifrenizi yazıp bağlanıyorsunuz. Şimdi giriş yaptıktan sonra 6600'ün altında mesela 3 aylık, aylık 1000 liradan 3000 lira kira geliri elde ettiniz. Muaf oluyorsunuz. Kira beyanı vermiyorsunuz. Onun için hemen şurada istisna dilekçesi vermek istiyorum'a tıklıyorsunuz. Bu ekrandan 2020 yılını seçiyoruz. Ve satır ekle diyerek burayı dolduruyoruz. Mesken, adres yazılıyor. Dilekçe istisna altında kira geliri elde ettim. Yani 6600'ün altında geliriniz olduysa bunu seçiyorsunuz. 1000, 2000, 3000, 6600'ün altında kaç ise bunu buraya yazarak kaydediyorsunuz ve dilekçenizi tamamlıyorsunuz.